Hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Şimdi bu geceki açılımımızın konusu aklınızdaki kişiyle size evlilik var mı? Ee, direkt bu soruya odaklanıyoruz. İki deste halinde hazırladım. İlk destede e, böyle bir kalp selenit var. İkinci destede de böyle bir aura kuars kristali var. Odaklanıp seçin bakalım. Ne çıkar ne çıkmaz vallahi bilmiyorum. Umarım her iki destede de evlilik <laughs> çıkar, çıkmayabilir yani. Ve çıkmasın çünkü güvenilirliğine zeval gelmesini istemiyorum kanalımın. Yani iki destede de evlilik çıkarsa bilmiyorum ne kadar gerçekçi olur. Evet, şimdi ben ikinciyi kenara alıyorum, aura kuarsı. Kalp, selenit kalbi seçenler hoş geldiniz. Araba, büyücü ters, para dörtlüsü ters, kupa ikilisi ters. Hmm, bir ayrılıkla başladık. Şimdi ben burada size evlilik yok diyemem. Hani bazılarınız hatta böyle nişanlanma, sözlenme, ilişkinin ilerlemesi ya da ilişkinin uzun sürmesi durumları yaşanacak. Hatta şu anda beni dinliyorsanız daha ilişkiniz yaz aylarına kadar sürebilir, dört seneye yakın sürebilir, bir nişanlanabilirsiniz. Bazılarınız için evlilik de olabilir. Ama sonu ayrılık. Yani bu insan size bir şey öğretmeye gelmiş, size hizmet edecek. Ee, o da hayatınızda sizin aslında pek çok alanda ilerleme yapabilecek kadar cesur bir birey olmanız gerektiği. Sanki bunu öğretmeye çalışıyor ve hiçbir şeye körü körüne sıkı sıkıya bağlanmamanız gerektiği. Ama bunu öğrettikten sonra bu aklınızdaki kişi hayatınızdan çıkacak. Yani bu kişi sizin muhtemelen evlilik yapacağınız kişi değil. Ee, evlenseniz bile hatta ayrılacağınız, yani maksimum toplamda dört yıllık bir süreç yaşanabilir bu insanla. Ondan sonrasında bir bitiş veriyor. Ee, hani evlilik bile olsa bu evlilik kısa bir evlilik olur. Şimdi ilk başta çünkü ilişki çok böyle özgüvenli, iradeli, her iki taraf tarafından da otoriter bir şekilde başlayacak. Hatta her türlü engelleri, düşmanları yeneceksiniz. Ama zaman içinde sanki hani bu sabırlı, kararlı ve azimli tavır, bu istikrar bitmeye başlayacak. Zamanla iletişim özellikle çok sıkıntıya girecek birlikteliğinizde. Hatta böyle yanlış anlaşılmalar, çekingenlik, istediklerini konuşamama, e, belki taraflardan birinin sinirsel, ruhsal rahatsızlıkları varsa bunlar çok etkileyebilir, e, iletişiminizi özellikle. Ya da iki taraftan birinin hani aslında yeteneklerini olduğu kadar kullanamaması. Belki maddiyatı var ama kullanamıyor. Belki işte, e, gelecek düşünmek istiyor ama yapamıyor gibi gibi.
Ee, ve birazcık kararsız kalması sebebiyle ilişki hani evlilik mertebesine erse dahi sonlanacak bir ilişki. Birazcık gerçekleri görememe durumu da var. Hani siz sanki biraz şey gibi de bakıyorsunuz. Ya kesin evleniriz ya da evlenmeliyiz. Ama emm, karşı taraf biraz maddi anlamda da elverişsiz bir şahıs. Kariyeri açık olabilir, önü açık olabilir ama elinde para tutmayı bilmeyen ya da parayı çevirmeyi bilmeyen ya da bununla ilgili dengesi şaşan. Şimdi çok güzel kazanç sağlayanlar vardır ama arkadaşlarını harcıyordur, etrafına, ailesini harcıyordur, elinde bir şey kalmıyordur. Hani bu böyle birisi olabilir ve birazcık böyle hemen yeni hırslara kapılan, yani yeni ilişkilere kendini açmayı seven, siz birazcık bu kişiyi kaybetme korkusuna da fazlaca sahipsiniz. Bakın bundan da vazgeçin. Eğer bu korkuyu taşımaya devam ederseniz dediğim gibi evlilik bile olsa maalesef kaybetme durumu yaşanır. İkiniz arasında çok fazla zaten hani kıskançlık oluyor, iletişim sıkıntıları zaten şu anda da oluyor olabilir. O yüzden de bu ilişkinin hani ilerlemesi neticesinde de bir ayrılık gerçekleşmesi çok daha muhtemel. Hani belki bir nişanlanabilirsiniz ama bir ayrılık gerçekleşmesi evliliktense çok daha muhtemel. Aranızda bir yeniden canlanma gelecek ama siz ikiniz birbirinizden bir süre sonra uzaklaşacaksınız ve bir yalnızlık enerjisine girilecek. Ya ilişkide bile olsanız bu insanla hatta bir süre sonra kendinizi yalnız hissetmeye başlayabilirsiniz. Ki bu çok yani en hani ne derler böyle trik, tricky yani hani böyle şeyle en kötü durumlardan bir tanesi. Yani kötü de değil de onun tam çevirisi aklıma gelmedi şu an. Hani en mücadeleci durumlardan bir tanesi. Yalnız kalacaksınız. Yalnız hissedeceksiniz birlikteliğin içerisinde. O yüzden aslında size yeni bir dünya mümkün. Yani hani, e, size bir başka kişiyle evlilik daha hayırlı gösteriyor aklınızdaki kişidense. Siz bütün yaşamak istiyorsunuz. Yani bir evlilik olursa bunun tamamlanmasını, hatta böyle sonsuza dek sürmesini istiyorsunuz. Şu anda bu ilişki sizin için bir bilinmezlik gibi. Ama sen geleceğe güven ve inan, inançta kal ve ilerle diyor. Gerçekten sen uçacaksın, uçacağın kişiyi, mutluluktan uçacağın kişiyi bulacaksın. Bunun için güvene geçmelisin diyor.
Evet, bu kişinin birazcık sıkıntısı da şey, tutku çok arayan, tutku peşinde koşan birisi. Ve hani hatta bu durum size bu kişinin çok çapkın olduğunu ya da hayranlarının çok olduğunu ve bu kişinin bunlarla da ilgilendiğini düşündürtüyor. Ve bu durum size acı veriyor zaten. Hani belki de ilerleyen süreçte bunların yaşanmasındansa bir süre sonra ayrılmak daha iyi gelecek size. Evet, burada ailelerle de ilgili bir tema var. Hatta belki, e, ailelerle ilgili anlaşmazlıklar da gündeme gelebilir. Yani belki siz nişanlanacaksınız ama örf, adet, işte gelenek, görenekler, e, farklılıklar belki de hani, e, iki tarafı da durduran birileri olacak. Hani yok yapmayın, siz olmazsınız ya da anlaşamazsınız, e, gibi. Aslında her iki taraf da iyi niyetli olsa da maalesef burada hani ailelerin ya da işte arkadaşların ya da belki de gelenek, görenek, adet, işte din, kültür farkı gibi farklılıkların da zamanla ön plana çıkacağını söylüyor. Ve melekler aslında size işaretler gönderiyor. Size diyor ki bu işaretleri fark et. Evet, almakta olduğun işaretler cennetten çıkma, sana sevildiğini ve asla yalnız olmadığını hatırlatmak için yoluna tüyler, paralar ve başka işaretler bırakıyoruz diyor. Bunları takip etmeniz çok önemli. Belki de sizin için çok hayırsız olan bir şeyden vazgeçeceksiniz. Çok daha hayırlı birisiyle belki de bu sayede, e, onun kim olduğunu daha net anlayabileceksiniz, fark edebileceksiniz. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ilk deste. Hemen geçelim ikiye. Aura Kuvars Kristali. Hoş geldiniz. Kılıç Kraliçesi, Kule, Kupa Sekizlisi, Değnek Dörtlüsü. Allah Allah, çok enteresan. Çok çok tuhaf. <laughs> Şimdi öncelikle size şunu söyleyeyim. Müjdemi isterim. Size evlilik var. Çok tuhaf ama. Öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi kova, terazi, ikizler enerjisi çıkmış ama olmak zorunda değil tabii ki. Az miktarda su ve ateş enerjisi de var. Ee, şimdi burada özellikle de siz bir duruş sergileyeceksiniz bu kişiye karşı. Hayır, ben artık seni bu şartlar altında istemem. Ben ayrılıyorum dediğiniz noktada ya da ayrıldığınız bir noktada ve ilişkiden gittiğiniz bir noktada bu insan evlilik teklifiyle gelecek aklınızdaki kişi.
Ya da bu insanın sizinle evlenebilmesi için aklınızdaki kişinin birinden ayrılması gerekiyor. Birini bırakması gerekiyor. Ve siz belki bu konuda resti çekiyorsunuz. Yani sen ayrılırsan ayrılırsın, ayrılmazsan ben gidiyorum diyorsunuz. Ve bu kişi ayrılıp size geliyor. Yani burada bir yıkım var. Aslında siz bir hane kuracaksınız ama bu bir yıkımdan sonra gerçekleşecek. Ee, şöyle bir şey de olabilir. Bunu çok söylemeyi sevmiyorum ama belki işinizden ayrılmanız gerekecek. Belki bir rahatsızlık geçirmiş olacaksınız. Bunun üstünde hani mutluluk kurulacak. Yani sizin için olumsuz göreceğiniz, çok olumsuz görünecek bir gelişmenin üzerine aklınızdaki kişiyle aynı hanede birleşmek var. Ee, yalnız dediğim gibi özellikle de bir başka kişi varsa aranızda, bir başkasının enerjisi. Burada siz net bir tavır sergilerseniz aklınızdaki kişiyle evlilik var. Yani yok ben seni bu şartlar altında kabul etmiyorum, ben senden ayrılıyorum deyip siz uzaklaşıyorsunuz. Hatta aradan belki günler, belki haftalar geçiyor. Ondan sonra bu kişi ayrılıp size geliyor ve evlenme teklif ediyor. Ee, burada bu kişi sizin bu desteği seçtiyseniz ikiz aleviniz olma potansiyeli çok yüksek bir insan. Hatta öyle bir durumdayken size evlenme teklifi gelecek ki siz diyorsunuz ki yıkıldık, bitti, komple gittim, o benden gitti, ben ondan gittim. Hiçbir şekilde dönüşü olmaz. Siz net ve kesin bir karar alıyorsunuz. Hatta kızgınsınız, kılıcınız elinde saplamak üzere böyle bekliyor olacaksınız. Yani kılıcınızı elinizde tutmuşsunuz. Sanki bir laf sokayım, bir şey söyleyeyim, benim bir şey yapmam lazım dediğiniz noktada bu insan ayrılamayacağını anlayıp net bir kararla, evlilik kararıyla gelecek. Ve bu durum sizi çok mutlu edecek. Ama dediğim gibi burada ayrılması gereken bir kişi olabilir, bırakması gereken onun da bir işi olabilir. Belki bir insan var, mesela bir arkadaşı, bir kadın arkadaşı. Bu kişiden uzaklaşması gerekiyor ve siz diyorsunuz ki resti çekiyorsunuz, ya bu kişi ya ben. Ve siz gidiyorsunuz bırakıp. Burada öyle bir senaryo var. Yani siz birisini istemediğiniz için ya da bir durumu istemediğiniz için aklınızdaki kişiyi terk ediyorsunuz. Komple arkanızı dönüp bakmadan gidiyorsunuz. O zaman bu kişiden evlenme teklifi geliyor. Evet, size dediği şey güven. Güvene geç. Çünkü sizin aranızda zaten ruhsal bir bağ var bu insanla. Sizin birlikteliğiniz çok bolluk, bereket dolu olacak. Yani hem evlilik yapacaksınız hem de bu yıkıntı her neyse yaşadığınız sıkıntı, sağlık gelecek arkasından, bolluk, bereket, zenginlik gelecek arkasından.
Evet, burada özellikle de bu kişiyle sizin arkadaşlık bağınız da çok kuvvetli olacak. Yani güzel bir evliliğiniz olacak. Hatta birbirinizle dertlerinizi paylaşıyor olacaksınız. Belki arkadaşlarınızla görüşmeye bile gerek kalmayacak. Yalnız sizin bütün bildiklerinizden vazgeçmeniz gerekiyor. Sanki siz şöyle bir şey düşünüyorsunuz. Ya işte tamam bitti, kesinlikle olmaz artık. Bu tip düşüncelerden vazgeçin. Belki de bu insan evlenme teklifiyle geldiğinde her şey sıfırdan yeni bir düzlemle başlayacak. Evet, umudun olsun. Lütfen pozitif kal. En kötüsü arkanda kaldı. Işığa aydınlık, e, aydınlığa bak diyor. Işığa bak diyor. Ya sizin sanki burada ümidiniz bitecek. Bu noktada ümit dolu olmanız çok önemli. Yani siz giderken sanki her şeyi yakıp yıkıp gidiyorsunuz. Hatta çok böyle sert, nobran hareketler yapıyor olabilirsiniz. Bunu yapmamaya çalışın. Çok tamam uzaklaşıyorsunuz da karşı tarafı ne durumda bıraktığınız da önemli. Size dönebilecek bir durumda bırakın karşı tarafı. Ya değişim, çok büyük bir değişim olacak ikinizin de hayatında. Yani bu evlenme kararı alınmadan önce sanki siz işten ayrılıyorsunuz, o bir şeyleri bırakıyor, işte arkadaş çevrelerinizi bırakıyorsunuz belki, belki anlaşamadığınız aile üyelerinden uzaklaşıyorsunuz. Ama bu değişim acı verici bir değişim. Bu değişim böyle hani lay lay lom, aa çok güzel bir dönüşüm geçirdim şeklinde değil. Her dönüşüm acı vericidir. Bu bayağı sizin için zorlayıcı. Hatta dediğim gibi bazılarınız için sağlıkla ilgili sınavlar, bazılarınız için hayatın geneliyle ilgili, bazılarınız için ev hanenizle ilgili. Hani her şey olabilir. Evet, çünkü bir karma var. Yani bu kişi özellikle de ikiz alevinizse eğer aranızda bir karma var, bir sır var. Onu seven, ona aşık olan bir başkası olabilir. Mesela kaynana sorunu yaşayabilirsiniz bu desteği seçtiyseniz. Dul bir kadın görüyorum. Dul bir kadınla ilgili yaşanacak bir ex partner olabilir, sıkıntılar olabilir. Bir arkadaş olabilir ona platonik olarak aşık olan. Hani burada bir sır var ve bu sır çözüldükten, bu karma çözüldükten sonra ancak size evlilik kapısı açılacak. Evet, istemeyen birisi var sizi. Bakın net verdi. Yeşil gözlü bir cadı. Hatta, e, gelip hanenize de bir şeyler yapmak isteyecek ya da süreci erteletmek isteyecek. Anlatabiliyor muyum? Çok dikkat edin bu insana. E, bu insan zehirli bir karakter, çok kıskanç bir karakter, sizi kıskanıyor. E, hani kötülük yapmak istiyor. Hatta süreci uzatıp bunu bozmaya da çalışacak.
Ama bozamayacak. Özellikle de eğer siz umut dolu olursanız bu insanla pembe panjurlu çok güzel bir eviniz, küçük hatta hayvanlarınız, evcil hayvanlarınız olacak. Ee, Mart'la Haziran arası bu ilişki için çok önemli kararlar alınacak ve aşktan gözünüz kör olacak. Pembe gözlükler takacaksınız, öyle gezeceksiniz. Burada diyor ki kılık değiştirmiş iyilik, sorun gibi görünen şey gerçekte cevaplanan doğanın parçasıdır. Her şey çözüme kavuşurken mevcut durumun gerisindeki nedenleri anlayacaksın. Cennetin korumasına ve sonsuz bilgelikle doğanı en iyi şekilde cevaplayacağına güven. Siz burada sanki bir şeyleri kötülük gibi algılayacaksınız. Ya da dediğim gibi bazı zorluklar atlatacağınız için bunun iyiliğinize, faydanıza olduğunu anlayamayacaksınız. Ama aslında orada sizin için saklanan iyilikler var diyor evren. Ve bu kişi evet senin için doğru kişi, evleneceğin kişi ama istemeyen ve kıskananlar, çatlayanlar çok olacak. Kıskananlar çatlasın diyoruz efendim. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.